Milyonları ilgilendiriyor. Bir maaş daha değişecek. Asgari ücretin artmasıyla zamlanan kalemlerden biri doğum paraları. Çalışan, çalışmayan tüm anneleri ilgilendiren doğum yardımlarında neler değişecek? İşte detaylar. Yılın sonunda açıklanan enflasyon oranına göre netleşen ve iki bin yirmi bir yılında geçerli olacak yeni asgari ücret birçok ödeme ve borçlanmayı da değiştirdi. Bunlardan biri doğum yardımları. Asgari ücret iki bin yirmi bir yılında brüt olarak üç bin beş yüz elli yedi virgül beş T L olurken net ücret ise iki bin sekiz yüz yirmi beş virgül dokuz T L olarak uygulanacak. Ödemeler ve borçlanmalar hesaplanırken brüt asgari ücret baz alınıyor. Böylece en düşük doğum rapor parası sekiz bin dokuz yüz dört liraya yükseldi. Annelerin aldıkları brüt maaş yükseldikçe bu rakam da artacak. Çalışsın çalışmasın tüm annelere verilen doğum yardımının tutarı ise ilk çocuk için üç yüz, ikinci çocuk için dört yüz, üçüncü çocuk için ise altı yüz, üçüncü ve sonraki çocuklar için ise altı yüz lira. Her yıl bu ödenecek yeniden belirleniyor. Bu ödenek yeniden belirleniyor. iki bin yirmide tutar iki yüz iki liraydı. Bu yılın tutarının iki yüz yirmi beş lira olarak açıklanması bekleniyor. Buna göre ilk çocuğunu dünyaya getiren asgari ücretli bir anne devletten dokuz bin dört yüz yirmi dokuz lira destek alabilecek. Değerli izleyicilerimiz, bu konuyu sizlerle paylaşmış olduk. Böyle önemli bilgilere anında ulaşabilme adına kanalımız Atasever Haber Eğitim kanalına abone olmayı, bildirim zilini açmayı, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve linkini paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere, hoşça kalın.